Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugünkü videomuz Türk olmak ile ilgili. Türk olmak nedir derseniz size bunu iki örnek ile açıklayayım. İlk örneğimiz İrlanda'dan. bin sekiz yüz kırk beş yılında başlayan ve İrlanda halkının ana besin maddesi olan patateste ortaya çıkan mantar nedeniyle bin sekiz yüz elli iki yılına kadar yaklaşık bir milyon insanın hayatını kaybettiği, İngiliz ablukası altında insanların göç etmek zorunda kaldığı sorunlu bir dönem. Bu dönemde Osmanlı Sultanı Abdülmecit Han İrlanda halkına on bin sterlinlik bir yardımda bulunmak istemiş ve bu fikrini İngiliz hükümetine bildirmiştir. Fakat İngiliz hükümeti yapılacak yardımın Kraliçe Victoria'nın halkına yaptığı iki bin sterlinlik tutarı aştığını ve bu nedenle kabul edilemeyeceğini söyledi. Ve Sultan'dan bin sterlinlik bir yardım yapmasını rica ettiler. Sultan bin sterlinlik yardımla birlikte dört bin sterlinlik buğdayın yüklü olduğu gemileri İrlanda'ya yönlendirdi. İrlanda halkının bu kıtlık zamanındaki yardımına minnettarlığını bugün binaların üstünde, hatta Drogheda takımının ambleminde görebiliriz. Şimdi gelelim ikinci örneğimize. İkinci örneğimiz dünyanın diğer ucundan, Endonezya'nın Sumatra adasından. on altıncı yüzyılda Sumatra adasının kuzeyinde varlığını sürdüren Açe Sultanlığı zengin bir devletti ve bu nedenle yayılmacı emellerini o bölgede artırarak sürdüren Portekizlerin hedefi olmuştu. Kıyı bölgelerine saldıran, yağmalayan Portekizlere artık dayanamayan Açe Sultanı Alaaddin bir heyet ile mektubunu Halife Osmanlı Sultanı'na göndermişti. bin beş yüz altmış altı yılında İstanbul'a varan heyet mektubunu ve durumu ikinci Selim'e arz etmiş. İkinci Selim kendilerine yardım sözü vererek cevabi mektubunu heyetle birlikte Sultan Alaaddin'e göndermiştir. Yardım için hazırlıklar yapılırken Yemen'de ortaya çıkan isyan hareketi nedeniyle yardım gecikmiş. bin beş yüz altmış dokuz yılında Osmanlı Kızıldeniz Serdarı Kurtoğlu Hayrettin Hızır Reis gemileriyle birlikte yola çıkmış ve Açe Sultanlığı'nın yardımına ulaşmıştır. Bu seferden çok sonraları yirmi altı Aralık iki bin dört tarihinde yaşanmış olan tsunami felaketi sonrasında Türkiye Cumhuriyeti kardeşlerin yanında olduğunu, yardımlarını bu coğrafyaya ulaştırarak bir kez daha göstermiştir. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.